Bakırköy cezaevinde kadın tutsaklara, kadın arkadaşlarımıza çok keyfi uygulamalar yapılıyor. Bazı tutsak arkadaşlarımızın tahliyesine çok az zaman kalmasına rağmen çok keyfi uygulamalarla arkadaşlara ya hücre cezası veriliyor ya yeni disiplin cezaları veriliyor ve bu disiplin cezaları hani çok böyle hukuki boyutu olmayan keyfi uygulamalar. Bir ceza bitmeden ikinci kez bir ceza veriyorlar. Doğal olarak bu da hem insan hakkı ihlali hem de mapus hakları ihlalidir aynı zamanda. Yani hukukta ceza içinde ceza vermek diye bir şey yoktur. Yani zaten tutsaksın, zaten dört duvar arasındasın. Bir hukuki olarak bir ceza verilmiş ya da hukuksuz olarak bir ceza verilmiş. Ama idarenin keyfi uygulamalarıyla cezaevindeki insanlar ikinci kez aslında cezalandırılıyorlar ve bunun hiçbir hukuki boyutu yok. Diğer taraftan hasta tutsaklar var cezaevinde. Yani hem kadın arkadaşlarımız, mesela Fatma Tokmak, çok ciddi sağlık problemleri var ve çok uzun yıllardır cezaevinde. Cezaevinde tutulmasını gerektiren bir durum da yok aslında. Sağlığından kaynaklı olarak bir an önce tahliye edilip tedavi görmesi gerekiyor. Çünkü sağlığı gittikçe bozuluyor ve hastalık ilerliyor. Hani bir insanın cezaevi koşullarında tedavi olması, sağlığına kavuşması mümkün değil. Bir de bunun üstüne keyfi uygulamalar eklendiğinde daha da ağırlaşıyor durumları, hastalıkları ilerliyor. Bu hem insan hayatını hiçe sayan hem de tutsakların hukuki haklarını da, insani haklarını da yok sayan bir şey. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Hem sadece mapus değil aslında, yakını da cezalandırılıyor. Çünkü görüşe gidemiyorlar, görüş yasağı koyuyorlar. Yani düşünün, siz cezaevindesiniz, dışarıyla tek iletişiminiz gelen ailenizden biri. Ama içeride sizin yaptığınızı iddia edilen bir şeyden dolayı sizin görüşçünüze de izin verilmiyor. Görüşçünüz de sizi görmeye gelmiyor. Yani bu da ciddi bir hak ihlali. Biraz önce de söyledim. Yani tahliyelerine çok kısa süre kalmasına rağmen işte disiplin cezaları veriliyor. Disiplin cezalarından dolayı görüşlere çıkarmıyorlar. Mektup yasağı var. İşte yayın yasağı var. Yani dışarıya, içeriye gazete gitmiyor. Doğru düzgün dergi gitmiyor. Ya da belli sayıda alıyorlar. Hem dışarıyla iletişiminizi hem öyle kesmeye çalışıyorlar, hem de giden görüşçüyü de görüşçüye de ceza verdikleri için içeriye girip görüş yapamıyor. Yani bunlar ciddi hak ihlalleri. Yani biraz önce de söyledim. Sonuçta her mahpusun Hukuki güvenceleri vardır. Mahpus bile olsa hukuki güvencelerin vardır ve bunlar lütuf değil. Yasada var olan insan hakkıdır, kullanılması gereken haklardır. Ama bu haklar idarenin keyfi uygulamalarıyla elinden alınıyor. Yani ikinci kez cezalandırılıyor tutsak. Bu dediğim gibi yani hiçbir hakka, ne insan hakkına ne evrensel insan hakları bildirgesinin hiçbirine uygun bir uygulama değil ve yok da böyle bir uygulama. Cezaevinde hasta tutsak olmak, ölüme bir adım daha yakın olmak demektir. Doğal olarak biraz önce de söyledim. Yani buna şöyle bir örnek verebilirim. Mesela Bolu cezaevinde Nedim Yılmaz diye bir tutsak var. Bunun 8 kez infazı ertelenmiş. Yani düşünebiliyor musunuz? Bolu cezaevinde, yani Bolu cezaevi zaten özel olarak sanki seçilmiş bir cezaevi. 35 tane, 32 tane tutsak var şu anda. Bunların 7-8 tanesi ciddi hasta, raporlu olan insanlar. Bunların bir an önce serbest bırakılıp tedavi görmesi gerekiyor. Sağlık hakkına erişim de engelleniyor. Yani şöyle söyleyeyim, hasta idareye müracaat ediyor. Tedavi görmek için, hastaneye gitmek için, ama çeşitli bahanelerle hasta tutsaklar çıkarılmıyor. Yani doktora gitmiyor. Bir örnek daha verebilirim. Karabük cezaevinde. Karabük cezaevinde hasta tutsaklar müracaat ediyorlar. Hastalar hastaneye gitmek için ağız içi aramadan kaynaklı olarak. Çünkü ağız içi arama dayatıyorlar. Ve ağız içi aramayı kabul etmedikleri için hastaneye götürülmüyorlar. Ya da bitmiştir cezası, çıkması gerekiyor. Gözlem ve İdare ve Gözlem Kurulu diye bir kurul var. Bu kurulda hiçbir ehli olmayan insanların görev aldığı, çok keyfi bir şekilde cezaları erteleniyor, infazları erteleniyor. Bu insanların serbest bırakılması için kamuoyuna ne düşüyorsa herkes kendi üzerine düşeni yapmak zorunda. Bu insanların sesini duyurmak zorundayız. Yani 30 yıl yatmışsın, neyin pişmanlığını dayatıyorsun sen? Ya da 30 yıl yatan insan pişmanım niye desin? İşte örgütle bağını koparmadı diyor. Cezaevindeki bir insanın örgütle nasıl bir bağ olabilir? Biraz önce anlattık. Yani hani görüşçüye ceza veriliyor, mektup yasağı var, hiçbir yayın organı girmiyor içeriye. Nasıl bir bağ var ki bağını koparmadığını söylüyorsun? Yani böyle bir iddiayla geliyorsun. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil tabii ki. Yani biraz önce söyledim. Ne insan haklarına, ne insan yaşamına, Denk düşen şeyler değil, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Bolu cezaevinin önünde bir açıklama yaptık ve biz o açıklamayı yaparken şunu söyledik. Dedik ki bu hak ihlalleri devam ettiği sürece biz her cezaevinin önünde olacağız. Hangi cezaevinde hak ihlali yaşanıyorsa biz o cezaevinin önünde olacağız ailelerimizle birlikte. Biz cezaevindeki tutsakları yalnız bırakmayacağız. Demokratik ve barış toplumundan bahsediyoruz. Bunun için adım atıldı. Mecliste komisyon kuruluyor. İşte yani şöyle söyleyeyim, bir barış ortamının olmasını ve bu toprakta yaşayan her halkın kendi farklı din, inanç, mezhep, milliyetin ki ne olursa olsun bir arada yaşaması gerektiğini söylüyoruz. Yaşaması gerekiyor. Yani bir ülkenin demokratik olup olmadığını anlayabilmek için dönüp o ülkede cezaevlerine bakmak gerekiyor. Cezaevindeki uygulamalara bakmak gerekiyor. Şimdi dönüp cezaevindeki uygulamalara baktığımızda hani bu ülke demokrasiden uzak. Ama bizim şöyle bir görevimiz de var aynı zamanda. Bu ülkenin demokratikleşebilmesi için ilk önce cezaevlerinde adım atılması gerekiyor. Hasta tutsakların, uzun yıllardır cezaevinde bulunan insanların bırakılması gerekiyor. Eğer bu insanlar cezaevinde tahliye edilirse o zaman deriz ki evet, ortada bir samimi adım var. Bu samimiyetin göstergesidir. Toplum demokratikleşmeye doğru adım atıyor. Bizler de halk olarak ve üzerimize düşen her türlü görev neyse onu yerine getirelim. Ama cezaevinde bu hukuksuzluklar devam ettiği sürece biz hukuksuzluğun yaşandığı her cezaevinin önünde mutlaka ve mutlaka olmaya devam edeceğiz. Yani bütün bunlar aslında çok acil sorunlar, çok acil meseleler. Bir an önce el atılması gereken ve bir an önce çözülmesi gereken meseleler. Ama bu sadece bizim ya da ailelerin söyleyerek sonuç alabileceği bir şey değil. Mutlaka toplumda herkesin bu konuda çok ciddi duyarlılık göstermesi gerekiyor.